Hayırlı sabahlar.
Günaydın. Günaydın.
Hayırlı sabahlar Ümit abi.
Eyvallah, iyi bayramlar, iyi sabahlar.
Evet.
Hayırlı bayramlar.
Aynen. Teşekkür ederiz. Diğer Murat abimiz.
Sucumuz geldi. Bir dahakine oraya mı diyorsun? Gittin yani. Keşif yap. Şöyle suyumuz. Sucuğumuz. Sularımız geldi.
İyi oldu adamlar.
Çünkü elinde burunda kontenjan sıkıntısı yok.
Bizde var ama. Paran varsa istediğin zaman çok para lazım. on bir sene önce kayıt oldu. Bu sene çıktı öyle mi?
Allah kabul etsin.
Allah bize de nasip etsin.
Darısı başımıza.
Amin.
Çadıra destek olmaya gelen arkadaşlar.
Tamam.
Hayvanlar bizi acıdı. Bir saattir çadır kırıyoruz.
Tak abi ipimiz sizde. Rastgele.
Ne bekleriz? Geç Hüseyin'cim. Hadi hayırlı yolculuklar. Kesinlikle yaz.
Anlat bir daha. Aynen. Şimdi Cem Usta neredeyiz biz?
Vallahi isim olarak tam bilmiyorum da şu anda Bolu ile Sakarya sınırındayız.
Bizim Kerem Ali tarafı ne tarafa düşüyor?
Yani böyle bu arkada kaldı.
Ters tarafta.
Sınırında.
Bolu ne tarafta kalıyor şu an?
Karşı
Şu göl var bak, görüyor musun? Şurada bir göl var.
Tarak Harpköy'ü.
Taraklı mı?
Harpköy diye bir yer var. Oranın barajı. Onun ilerisi de Taraklı zaten.
Aşağı.
Ne var orada arkadaşlar?
Bileziğimli düz, düz Marmara.
Sağ olun.
Bu altı yanında bir yayla daha var. Bak bizim geldiğimiz yerler direklerden belli oluyor.
Yok ya. Nasıl gidiyorsunuz yolda? Nasıl geldin?
iki yüz elli piyasa araba.
Oh.
Gidiyor bok yani, durduramıyoruz abi.
Sülüklü Göl.
Bu gitmiyor mu?
Davlumbaz Yaylası.
Neredeyiz arkadaşlar?
Sülüklü Göl Davlumbaz Yaylası.
Vallahi.
Ne yaylaymış be. Ama aradık bulduk, helal olsun.
Ha, Mustafa, onlar İstanbul. Da İstanbul. Daha görmediniz beni. Yani ileride fırıncıya sattılar ev bir yer. Evet. Da. Benim dedemin yeriydi orası. Orayı nasıl topladı aldı o adam ya?
Bana süt kokusu ağır geliyor bana çok ya. Allah Allah. Tabii ben sütten yetişmedim. Ben süt, şey kaymak, süt öyle şeyleri pek yemiyorum yani. Tuzlu. Aha burada. Tamam. Tamam tamam aşağı.
Ümraniye'de meşhur.
Tabak mı vereyim? Evet, tabak mı vereyim?
Ya bu da
Kıvama geldi. Şey, kekik atalım mı biraz ete?
Evet, bir metre oldu mu?
Kekik atalım ya.
Bakayım.
Bir metre olması lazım. Sayın, ölçün, metreyi getirin.
Metreyi getir, metreyi.
Ölçü ver abi.
Heh, yani bravo.
İdare eder.
Başarılı. Şimdi bir de test edelim.
yüz on, yüz on santim. yüz on santim. Hadi on santim.
Evet Cemil Usta.
Vallahi.
Şimdi sana gelelim.
Kavurmacı Cemil Usta.
Yaklaşık kavurmacı Cemil Usta bir, bir aydan beri şey, <laughs> bir saatten beri pişmek bilmedi bu et.
Meşhur kavurmacı.
Deli
Neresiydi burası?
Kavurmacı Cemil Usta. He?
Seslemeyebilir ama kızar onun için. Ben tahmin edebiliyorum.
Buna şeker kullanıyor musun?
Çatal kaşık koydum. Ben adam hepten ümide yüzünen bir adam. Adam sesini çıkarmaz ama içinden şey yapar.
Ben şeker mekerleşim olmuyor.
Onu biraz da yukarı mı koysak?
İyi.
Kamerayı.
İyi, gayet iyi.
Yukarıdan iyi mi?
Ya.
Pişmiş. Taş gibi değil. Mehmet abi var mı başka yardım edecek bir şey?
Yok.
Gel abi. Gel. Ekmeği ver, getir abi otur. Ondan sonrasını ne istiyorsa, canımız ne istiyorsa alırız.
Baston.
Trabzon var mı abi? Şey, orada.
Trabzon var.
Getir abi. Dilimledik biz onları.
Dilimli aynı.
Tamam güzel işte abi. Uğraşma. Ver abi. Sen otur.
Trabzon fena değil.
Sen bu peki istemiyorum.
Ha.
Ekmek.
Kaldırayım mı dursun mu?
Çekme ama.
Türk ekmeği.
Ne güzel.
Var ya. Ekmek de var, her şey var.
O çay bardakları hoşuma gitti abi. Onlardan alayım ben de. Ben de ahşap bardak var.
Güzel güzel.
Hendek'te sana bir dükkan açalım. Kuymak adam diye.
Murat abi on numara. Tereyağı olsa demek on bir numara.
Afiyet olsun.
Evet. Evet. Sultanpınar Yaylası'nda güzel bir kampımız oldu. Çadırımızı, karavanımızı kurduk. Göle oltamızı attık balık için. Doğa mükemmel. Ortamımız süper.
Bir gün daha bitiyor.
Evet, iki günümüz daha bitti. İki gündür buradayız. İnşallah tekrar buluşacağız inşallah.
Buluşmak üzere.
Güzel bir gündü.
Evet, Murat hocamız da burada.
Neydi? Davlumbaz Yaylası'nı hiç unutmayacağım.
Evet, bu sıcak sohbetinizi, muhabbetinizi de, dostluğunuzu biz de unutmuyoruz kesinlikle.
Teşekkür ederiz. Her şey için elinize sağlık.
Evet.
Hepimiz sağ olalım.
Güzel bir organizasyon ve arkadaşlarımız da sağ olsun.
Eyvallah.
Kafa dengiydi.
Çok balık tuttuk da bunları neyle götüreceğiz aşağı? Aşağıdan bir araba kiralayalım.
İki günlük kamp olayımız çok güzel geçti. İnşallah bir dahaki sefere başka yerlerde buluşmak üzere.
Evet, Cemil Açıkdeniz bu arada. İsimlerle başlayalım. Güzel.
Evet, e, iki gün boyunca kampımızı çok güzel bir kamp geçirdik. E, gölde balığımızı tuttuk, offroad gezimizi yaptık.
Yalan söyleme ya. Gölde balık tutmadık.
Sıranı bekle.
Ondan sonra kampımızı yaptık. E, çok güzel vakit geçirdik. Çok değerli vakit geçirdik. Çok güzel keyif aldık. İnşallah tekrarını bekliyoruz inşallah. Saygılar herkese.
Sağ ol Ümit Ayvaz abicim. Evet, Murat Ökten abimiz.
Evet. İki günlük gezi gayet güzeldi. Ee, bu arada Suat Bey'in salatası da çok güzeldi. Oh. Eline sağlık. Bir dahakine bekliyoruz. E, ayrıca e, Cemil Açıkdeniz çok güzel kavurma pişirdi. Eline koluna sağlık. Çok güzeldi.
Sen de güzel
Her şeyden keyif aldık. E, bu arada kıyma ben de iyi yaptım.
sen de sen de güzel kuymak yaptın.
Evet. <laughs> Afiyet olsun.
Sen de şöyle alalım. Evet.
Karavan çizimi.
Suat Süleyman Sefa konuk misafir konuğumuz.
Yeni arkadaşlarla tanıştık. Öncelikle tekrar her şey için teşekkür ederim.
Ne demek?
Yeni kardeşim her şey için teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olasın.
Sen olmasan kesinlikle kalmıştık bu kampta. Yol bilmiyoruz, iz bilmiyoruz. Murat abi durmadan daha gideceğiz mi? Arabam çizildi. Çocuk gibi ağlıyor. Ne yapacağız bilmiyorum.
Bu arada şeyi de e, şeyi de güzeldi. Erzağımız da güzeldi. Güzel e, şey aydınlattık buraları. Seslendirdik buraları.
Yani her şey için teşekkür ederiz.
Mermilerimizle.
Tekrar olur inşallah. Kısa kısa.
İnşallah. İnşallah.
Ben Murat Sefa, kamera arkasından buraya geldim. Suat kardeşimizin demiş olduğu gibi herkese teşekkür ediyorum. Güzel bir organizasyondu. Gezdik, eğlendik, kaybolduk. Hem yolu bulduk hem de huzuru bulduk.
Aynen. Hem
Murat
Temamız bu.
evet.
abi ne diyorsun bu olaya?
Hem huzuru bulduk hem kaybolduk.
Olay gayet on numara oldu.
Yolu bulduk.
Bu arada Ümit Ayvaz'a çok teşekkür ederim. Her şey, her şey için. Eline emeğine sağlık.
Helal hoş olsun. Sıkıntı yok.
Güzel bir organizasyondu. İnşallah nice güzel organizasyon, organizasyonlarda görüşmek üzere.
Dükkanı şöyle olmasaydı.
Hoşça kalın. El sallayalım. Evet.
Ben de sallayayım elle.
Şöyle.
Hadi. Hayvanlar diyor ki doğa.
İnince mazot alacağım, haberin olsun.
Tamam yok, otobana gireceğiz zaten.
Isırır lan. Tamam.